Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Geçtiğimiz gün yapılan ödül törenine hasta olduğu gerekçesiyle katılmadığı söylenen Mert Ramazan Demir'den öyle bir cevap geldi ki herkes şok oldu. Ödülün verildiğini ertesi günü Demir'in tüm ekibi yalancı çıkaracak bir harekette imzası attı. Mert'in Afra'yı yalancı çıkarttığı bazı durumları sosyal medyada paylaştılar. İşte herkes o olayı konuşuyor arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'le arası bozulduğu için Mert Ramazan Demir'in törene katılmadığı hesap olunuyor arkadaşlar. Bu süreçte sizler neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup seve seve yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.